İnsan, yaratılışından bu yana hem evrende bir toz zerresi kadar küçük hem de kainatın sırrını taşıyabilecek kadar derin bir varlık olduğunu fark ettiğinde gölgesiyle karşı karşıya kalır. Bu karşılaşma tıpkı Platon'un ünlü mağara alegorisinde karanlık duvarlara yansıyan gölgelerin gerçeğe perde olması gibi bizi kendimizle yüzleşmeye davet eder. Aslında gölge, Platon'un sözünü ettiği o suretler kadar yanıltıcı ve bir o kadar da gerçeğimize dair ipuçlarıyla doludur. Gölge, Carl Gustav Jung'un ifadesiyle, bilincimizin kabul etmeyi reddettiği, bastırdığı ya da yüzleşmekten çekindiği yönlerimizi barındırır. Bu yönler, gündelik yaşamda bizi yeri geldiğinde şaşkına çeviren ani öfke patlamaları, anlaşılmaz kıskançlıklar ya da tuhaf bir suçluluk duygusu olarak gün yüzüne çıkabilir. Örneğin trafikte kendimizi hiç tanımadığımız bir hırçınlıkla küfrederken bulduğumuz anlar, belki de çocukluğumuzdan itibaren bastırdığımız öfkemizin yüzeye çıkışıdır. İşte tam o noktada kendimize yabancı gelen tavrımızın aslında gölgemizin sesi olduğunu fark ederiz. Yine de çoğu insan gölgesiyle karşılaşmaktan korkar. Çünkü gölgenin içinde yalnızca korkularımız değil, aynı zamanda toplumun ayıp diyerek üzerini örttüğü, ahlak kurallarıyla boğduğu veya kişisel inançlarımızla çeliştiğini düşündüğümüz dürtülerimiz de saklıdır. Nietzsche, uzun süre karanlığa bakarsan, karanlık da senin içine bakmaya başlar derken, aslında bastırdığımız bu unsurların günün birinde bizi ele geçirebileceğine işaret eder. Bir bakıma reddettikçe büyüyen ve bilinçaltının derinlerinde güçlenen karanlıktan söz eder. Franz Kafka'nın Dönüşüm romanındaki Gregor Samsa sabah bir böcek olarak uyanır ve bu yeni varoluşuyla baş etmeye çalışırken aslında içindeki gölgenin somut bir bedene bürünmüş haliyle mücadele eder. Bu hikayede yabancılaşma duygusu öyle yoğundur ki Gregor yalnızca ailesi ve toplumu karşısında değil, kendisine de yabancılaşmıştır. Benzer bir yabancılaşmayı gündelik hayatta da deneyimleriz. Kimi zaman işe ya da okula giderken aslında hiç olmak istemediğimiz biri haline dönüştüğümüzü hissederiz. Oysa bu olmak istemediğimiz taraf, bilinçaltımızda kabul etmediğimiz veya cesaret edemediğimiz benlik parçalarımızın ete kemiğe bürünmüş halidir. Nietzsche'nin "En büyük düşmanını arıyorsan aynaya bak" sözü ise açıkça gösterir ki, gerçek mücadele dış dünyayla değil, içimizdeki karanlıkla verilir. Dostoyevski de Suç ve Ceza romanında Raskolnikov'un vicdanıyla verdiği korkunç mücadeleyi anlatarak insanın kendi gölgesinden, yani bastırdığı benlik parçalarından nasıl kaçamayacağını vurgular. Zira insan ne kadar kaçsa da eninde sonunda kendi gerçeğiyle yüzleşmeye yazgılıdır.
Peki, gölgeyi kabul etmek neden bu kadar zordur? Çünkü geçmiş travmalar, söylenmemiş sözler, pişmanlıklar ve utançlar gölgenin karanlık örtüsünde saklanır. Jung, bir bütün olmak için gölgemizi sahiplenmek zorundayız diyerek içimizdeki bu karanlığın aslında insan doğasının ayrılmaz bir parçası olduğunu dile getirir. Bastırılan her duygu bir gün farklı bir kılıkla geri döner. Örneğin, iş yerinde sürekli güler yüzlü görünmek zorunda kalan biri, evde en ufak bir gerilimde beklenmedik şekilde öfkelenebilir. Bu, içte biriken ve görülmek isteyen gölgenin sesidir. Gerçek hayatta da bu durum sık sık karşımıza çıkar. Sosyal ortamlarda herkesi memnun etmeye çalışan, mükemmeliyet maskesi takan birinin kendi başına kaldığında derin bir boşluğa düşmesi ve depresif bir ruh haline bürünmesi tesadüf değildir. Tıpkı Hermann Hesse'nin Bozkır Kurdu'nda anlattığı gibi kişi kendi içindeki çok katmanlı benliklerle yüzleşmek zorundadır. Hesse'ye göre her insan yaşamı boyunca kendi içinde kendini arar. Bu yolculukta gölgeyi keşfetmek kritik bir adımdır. Çünkü gölge bilinçaltımızın kapısını aralamaya başlar. Gölgeyle dost olmaksa cesaret gerektirir. Başlangıçta kendi karanlığınızı görmek, bir uçurumun kıyısında dikilmek kadar ürkütücü gelebilir. Fakat bir kez o karanlığa bakmaya karar verdiğinizde artık karanlık da size bakmaya başlar ve orada saklı duran gücünüzü keşfedersiniz. Gölgenizin yaratıcılık, tutku, özgünlük ve hatta sezgi gibi birçok olumlu niteliği barındırabileceğini fark edersiniz. Baskılanmış öfkenin yerini mücadele azmi, korkunun yerini sağlıklı bir temkin ve utancın yerini kendini tanıma bilinci alabilir. Bu yüzleşmede en önemli rehberlerden biri de kabullenmedir. Kabullenme, hiçbir şey yapmamak veya boyun eğmek değildir. Aksine, gölgenizi oluşturan parçaları tanımak, onları olduğu gibi görmek ve onlarla bütünleşmek demektir. Carl Rogers, derin bir kabul ve anlayışla bakıldığında kişi değişmeye başlar diyerek bu birleşme sürecinin insan ruhunu iyileştirme ve dönüştürme gücüne işaret eder. Sonunda anlarız ki içimizdeki gölge düşman değil bir tamamlayıcıdır. Onu reddetmek yerine benimsemek, gölgenin içinde saklı duran potansiyeli açığa çıkarır. O zaman dış dünyadaki karanlıkların da pek hükmü kalmaz. Kendi içimizdeki karanlığı fark ettiğimiz anda artık karanlığa gömülmekten korkmayız. Çünkü orada keşfedilecek ikinci bir benlik, büyümeye açık bir cevher vardır. Böylece hem ışığımızı hem de karanlığımızı kucaklar, insan olmanın ne demek olduğunu daha derinden anlarız.
Ve günün sonunda ruhumuzun aynasına baktığımızda tek başımıza durmadığımızı görürüz. Yanımızda öz benliğimizle birleşmiş ve bizimle yan yana yürüyen gölgemiz vardır. İşte bu bütünleşme bizi gerçek anlamda özgür kılar. Çünkü ancak kendini bütünüyle tanıyan insan, dünyayı ve insanlığı da anlayabilecek kadar geniş bir ufka kavuşur. Nietzsche'nin de söylediği gibi, insan yenmeyi öğrenemediği ne varsa sonunda onun kölesi olur. Gölgenizle barışıp kendi karanlığınızı kucaklayabildiğinizde artık hiçbir şeyin kölesi olmaz, hakikatin peşinde özgürce yürüyebilirsiniz.